Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? İlk olarak mavi yıldız ve sarı kareyi tabloda bulalım. Mavi yıldız ve sarı kare kırmızı daireye eşit. Mavi yıldız ve sarı kare yerine kırmızı daireyi koyalım. Kırmızı daire ve yeşil üçgeni tabloda bulalım. Kırmızı daire ve yeşil üçgen mor yıldıza eşit. Cevabımız A şıkkıdır. Verilen çizimde seçenektekilerden hangisi yoktur? Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci satırdaki şeklin dış çerçevesi her seferinde birer azalmıştır. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız C şıkkıdır. Verilen desende soru işareti yerine hangisi gelmelidir? İlk olarak seçili alanlara bakalım. Şekiller ve renkleri simetrik olarak verilmiş. Aynı şekilde diğer parçaya bakarak şeklimizi oluşturalım. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Şekiller her seferinde saat yönü tersinde birer kez döndürülmüştür. Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir?
Şekiller bir kare, bir daire biçiminde devam etmiş. Şekillerde bulunan boyalı parça saat yönü tersinde birer dilim ilerlemiş. Sıradaki şekil dairedir. Boyalı parçayı saat yönü tersinde ilerletelim. Cevabımız D şıkkıdır. Ekrandaki görsele dikkatlice bakıp aklımızda tutalım. Baktığınız görselde soru işareti olan yerde hangisi vardır? Cevabımız B şıkkıdır.